Görev süresi boyunca makamdan yönetimi benimsemeyen, daima halkla iç içe, halkla birlikte yönetim anlayışını sergileyen, bugüne kadar her mahalleye en az beş altı defa ziyaretlerde bulunan Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ve ekibi hazırlanan programla doksan beş mahalleye ziyaret gerçekleştirerek vatandaşlarla bir kez daha bir araya geliyor. Pazartesiden cumartesiye haftanın altı günü sabah sıfır dokuzdan akşam on dokuza günde dokuz on mahalle olmak üzere Antakya'da bulunan doksan beş mahalleye yapılan ziyaretlere Antakya Belediye Başkanı İsmail Kimyeci ile birlikte belediye meclis üyeleri, başkan yardımcıları ve icracı daire müdürleri de eşlik ediyor. Başkan Kimyeci bu kapsamda Apaydın Mahallesi'nde vatandaşlarla bir araya geldi.
Sayın Başkanım, kıymetli misafirlerimiz, köyümüze teşrif ettiğiniz için candan kalpten hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, unutmuyorsunuz. Her zaman Apaydın ve Apaydın çevresi köylere sık sık ziyaret ediyorsunuz. Bu sizin asaletinizden. Ee, bütün sizin gelen bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Kıymetli muhtarım, değerli büyüklerim, kıymetli kardeşlerim, günün bu saatinde e, bizleri bir evladınız gibi hüsnü kabul gösterdiğiniz, karşıladığınız için şahsım ve tüm Antakya Belediyesi ailesi adına, ekibim adına sizleri en kalbi duygularla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Siz Apaydın mahallemizde, köyümüzde hizmetlerle ilgili bize düşen, yapılması gereken ne varsa yeter. Başka bir şey, bir çivi çakmayın, burada her şey tamam diyene kadar inşallah lazım gelen ne varsa en hızlı şekilde yapacağız. O konuda kimsenin endişesi olmasın. Biz aynı anda on beş tane ihale yaptık. Aynı anda altmış mahalleye parke taşı döşüyoruz ve Haziran ayı içerisinde beş yüz bin metrekare parke taşını döşemiş bitirmiş olacağız. iki bin on beş yılında da toplam bir milyon metrekare parke taşını bitirmiş olacağız. iki bin on dört yılı son itibariyle iki yüz elli bin metrekare yapmıştık. dört kat arttırdık. Ya diyeceksiniz ki bu bir milyon metrekare nedir? Çok büyük bir rakam. Doğrudur. Çok büyük bir rakam. Eskiden İl Özel İdaresi varken muhtarımız şahit, O zaman en çok yatırım yapıldığında bir senede bir milyon metrekare parke taşı döşendi ve bütün Hatay'a dağıtıldı, değil mi? Ve o kapsamda e, Apaydın mahallemize de e, bir miktar yatırım yapılmıştı. Yani çok büyük bir miktar. Hep bunu her sene inşallah yapacağız. O açıdan kademe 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 yapacağız. Niye e, beş yüz bin yaptınız? bir milyon Haziran'a kadar bitirmediniz? Vallahi Antakya'daki bütün parkeleri satın aldık. Başkasını üretemiyorlar. Ne üretebilirsiniz dedik? beş yüz bin. beş yüz bini satın aldık ilk altı ay. İkinci altı ayda beş yüz bin, bir milyon. Bütün ne varsa hepsini toptan kapatmış olduk yani. Bu şekilde yetmez. İki tane de fabrikamız çalışıyor. Aynı anda belediyemize ait her gün iki bin metrekare parke taşı döşüyoruz. Ne yapacağız? Parke taşı yenir mi, içilir mi? Parke taşı sizin ayağınıza bu şekilde çamur değmesin, tertemiz, pırıl pırıl olsun diye ayağınızın altına seriyoruz parke taşlarını. Size hizmet etsin. Çoluğumuz, çocuğumuz, büyüklerimiz yürürken ayağı tökezlemesin, çamur eve girmesin, camimize girmesin. Onun için bunları yapıyoruz, yapmaya devam edeceğiz. Sadece parkeyle kalmıyoruz. Aynı zamanda bazı yerler rampa, bazı yollar eskiden asfalt, onların tamirini de yapıyoruz. Yeniden genişletmesini de yapıyoruz. iki bin on dört sonunda biz yirmi bin ton asfalt malzemesini kullandık. Bu yıl otuz bin ton asfalt malzemesini kullanarak asfalt olması gereken her yeri tertemiz pırıl pırıl hale getireceğiz. Bu da yetmez. Ayrıca bütün mahallelerimizin pırıl pırıl tertemiz olmasını çok önemsiyoruz. O konuda yeni iş makineleri, çöp konteynerleri, yeni personelimizle her yeri siliyoruz, süpürüyoruz. Temiz bir hale getiriyoruz parklarımızı, bahçelerimizi, ana caddelerimizi de sabunlu suyla geceleri yıkıyoruz. İhtiyaç olan her yerde bunları yapıyoruz. Bir başka hizmetimiz caddeleri süpürmek, silmek yetmez. Bir de insanımızın olduğu her yerde insana hizmet, Allah'a hizmet düsturuyla bir gayret içindeyiz ve bütün ibadethanelerimizi, yani Antakya'mızın tamamındaki yüz seksen üç tane cami, yirmi iki tane Kur'an kursu, otuz tane türbe ve ziyareti, aynı şekilde üç tane kilise, bir tane havra olmak üzere toplam iki yüz otuz dokuz tane ibadethaneyi her on beş günde bir temizliyoruz. Duvarlardaki tozu, ankebitleri temizliyoruz. Kapısını, camını tertemiz hale getiriyoruz. Halıları önce süpürüyoruz. Sonra deterjanlı özel sistem makinalarla yıkıyoruz. Ardından tuvalet lavaboları tertemiz hale getirip çıkarken de dezenfekte ediyoruz. Eskiden Başlangıçta ayda birle başladık. Şimdi her on beş günde bir bütün camilerimiz ekiplerimiz tarafından temizleniyor. Nasıl? Güzel oluyor değil mi? Güzel oluyor değil mi? Bu devam edecek inşallah. Onun dışında park bahçe konusu bizim için çok önemli. Ee, inşallah Apaydın mahallemizde de muhtarımızın gösterdiği bir noktada bir yeşil alan düzenlemesi hızlı bir şekilde yapacağız. Ee, bunun dışında e, içerisinde o parkın etrafında çınar ağacı gölge yapsın diye böyle Mayıs ayında, Nisan ayında çiçekler açınca mis gibi koksun diye limon, e, portakal, e, turunçgil e, ekeceğiz. Böyle her daim yemyeşil olsun. Altında oturma bankları koyacağız, çöp kutuları koyacağız. Çekirdek çıtlattık mı <laughs> yere atmayalım diye. E, çöp kutuları, banklar hepsini yerleştireceğiz. Onun dışında biz e, özellikle yavrularımızı geleceğe hazırlama konusunda ücretsiz e, ondan sonra bir dershane hizmeti veriyoruz. Yani kısa tarif olsun diye diyorum. yirmi iki tane uzman öğretmenimiz, on dokuz tane yardımcı personelimiz, yirmi beş tane servis aracımızla e, neredeyse yavrularımız oradan evlerinden alıyoruz. Dershanemizde öğretmenlerimiz ders veriyor. Bitince evinin kapısı önüne kadar getiriyoruz. Kimleri? sekizinci sınıftaki TEOG sınavı dedikleri, yani orta öğretimden e, geçiş sınavına geçişte çocuklarımıza destek olalım. Ortaokuldan liseye geçerken bir sınav yapılıyor. Onlara destek olsun diye bunu yapıyoruz. Bir de üniversite sınavına hazırlanan yavrularımız var. Kim isterse onları alıyoruz. Şu anda bin öğrencimize bu dersleri ücretsiz bir şekilde veriyoruz. Önümüzdeki süreçte üç bine kadar altyapımızı yeni derslikler oluşturduk. Böylece çocuklarımıza daha çok katkımız olsun, okusunlar, büyük adam olsunlar, anneye, babaya, ülkesine, vatanına sahip çıksınlar diye o konuda bir desteğimiz olsun istedik. Bunu yapacağız. Mahallemizden bu konuda kurs almak istiyorum, bu istifa, bu hizmetten yararlanmak istiyorum diyen bütün kardeşlerimizi muhtarımızın öncülüğünde isimler bir liste olursa ona göre altyapımızı hızlı bir şekilde oluşturur. Ee, sizin arzu isteğinizi sağla, e, yaparız. Başka merkezde başlattık. E, iki yüz seksen tane öğrencimize atasporu olan güreş, aba güreşi, karate, basketbol gibi spor branşlarında kurs verdiriyoruz. Kötü alışkanlıklara yavrularımız gitmesin diye. Başka on üç tane branşta resim, saz, ney e, gibi, gitar gibi çocukların ilgi alanına göre müzik sanat kursları da iki yüz seksen öğrencimize yine ücretsiz uzman öğretmenlerimiz tarafından kurs veriyoruz.
Hanım bacılarımıza bir söz vermiştik. Demiştik ki sizlere e, spor yaptıracağız. Şehir merkezinde başlattık. yedi tane spor salonu. Hani yeni kurulduğumuz için salon yap, e, onu et, bunu et. beş sene bitecek. E, zaman yok şimdi. Sözlerimizi hızlı yerine getirelim. Hemen yedi tane mevcut salonların hepsiyle anlaştık. Parasını tık diye ödedik. Şu anda bin tane hanım bacımız ba- bayan beden eğitimi öğretmenleri eşliğinde haftada üç gün spor yapıyorlar. Böylece e, sağlıklı bir yaşam, fazla kilolardan kurtulup tansiyon, şeker ve buna benzer birçok kiloya bağlı problemden kurtulsun diye bir desteğimiz oluyor. İnsanların böyle hayır duasını almaya gayret ediyoruz. Onun dışında e, gene bir sözümüz vardı. altmış beş yaşını geçmiş büyüklerimize ikişer hanım kardeşimizi gönderip evlerinde temizlik yapacağız demiştik. Hatırlıyorsunuz değil mi? O projemizi de hayırlısıyla başlattık. Bir ay oldu. Şu anda iki yüz yetmiş dört aileyi e, bakımını, temizliğini yaptık. Böylece e, elimizde üç yüz seksen tane kayıtlı aile var. Ayda bir bu temizliği yapıyoruz. Aynı zamanda bay ya da bayan fark etmez. E, sakal tıraşı, saç tıraşı yapıyoruz. Ondan sonra bu hizmetimizi merkezde başlattık. Önümüzdeki süreçte e, muhtarımıza, eğer bu mahallemizde de bu şekilde bizim bir hizmetimize ihtiyaç olan büyüklerimiz varsa, yani e, imkanı olmayan, e, işte belki de malı mülkü var ama bakan kimsesi yok. Yani böyle muhtaç durumda olandan başlamak şartıyla e, varsa onların da listesini alırsak şehir merkezindeki devam eder kendi içinde, bu mahallelerimiz için de ayrı bir takım oluşturacağız. Ayrı bir ekip. Nasıl cami ekibi oluşturduk? Beş tane. Her birinde altı kişi var. Gelip hızlı bir şekilde bitirip gidiyorlar. Ona göre de bir bütün olarak do, e, merkezin dışındaki mahallelerimize de bir ayrı ekip oluşturacağız. İhtiyaç tespiti yapacağız. Varsa Apaydın mahallemizden böyle büyüklerimiz sizin emriniz başımız üstüne deyip programı hemen alacağız. Allah razı olsun. Proje çok, saymakla bitmez. Bir tır satın aldık. Ee, içerisinde ses sistemi olan. Ee, geçtiğimiz gün Kutlu Doğum Haftası münasebetiyle beş gün aldığımız tırın bir benzeri geldi. Deneme amaçlı faaliyet yaptık. Elimize geçtiğinde inşallah Mayıs ayının ilk haftası teslim edecekler. Bu seçim döneminde kullanacağız. Akabinde bütün okullarımızda çocuklarımız için E, tiyatro konusunda, e, diğer bir birçok sanat faaliyetinde yavrularımıza sahip çıkmaya çalışacağız. Gene özel günlerde özel programlar yapıp hep beraberce bir arada olacak, ne lazımsa onu da birlikte yapacağız. Birçok etkinlikte bundan sonraki süreçte birlikte olacağız. Nasıl bunlar? Ee, sekiz yüz litrelik.
Evet.
Özellikle sekiz yüz litrelik e, çöp konteyneri getirttirmiş olduk. Hepsi daldırma sistem, galvanizli, tek parça, fırçasız, boyanmış özel e, saclı. Paslanmaz bu, ömür boyu. Daldırma saç, e, daldırma galvaniz tekniğiyle boyanıyor. E, en kaliteli, en son sistemle getirdik. Böylece içi ne kadar dolu olursa, ne kadar ağır olursa araçlarımız hızlı bir şekilde bunu boşaltabiliyor. Ee, ihtiyaç varsa iki günde bir ya da günde bir programla inşallah boşaltacağız. Çöp, sinek olmaması için ne lazımsa yapacağız. Yeni kutular Apaydın'ımıza hayırlı uğurlu olsun. Güle güle kullanın.
Teşekkür ettik başkanım.
Vallahi. Kırık dökükleri e, alıp götürüyorlar, yenilerini bırakıyorlar. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle.